Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit, bugün yanımda iki tane Ee, sonra Hunger Games'in <laughs> onuncu bölümündeyiz.
<laughs> Survival Games dört map'indeyiz.
Aynen. iki bir hadi başla.
Ve ben varım. Şey, adam lagger'a bak ya. Al işte bana da alacak. Aa! Yiğit kaç Yiğit. Yiğit kaç. Allah.
Aynı yerden mi?
Hayır bu sefer aynı yerden değil. Gel gel çabuk gel.
Gel. Bir sürü itemim var oğlum, beni koru.
Kaç işte ka oradan koş. Oradan koş. Gel gel beni takip et.
Lağımdan girelim.
Aynen landan gidelim.
<laughs>
Gel gel. Hayır buradan buradan Yiğit. Geri geri. Şşt.
Gel buradan.
Alo. Oğlum bak.
Gel bunları al bari.
İlk önce buradan gideceğiz, sonra or oraya gideceğiz.
Al al.
Sadece bu mu?
Yok ki.
Aa, o kadar itemim var diyorsun.
Yok şaka yap.
Kanka çıkamıyorum. Kanka bot bulursan ver.
Bot buldum.
Versene. Kanka ver.
Ne vuruyorsun lan, verdik. Al. Şş, al bunu. Al itemlerimi al.
Aman tanrım. Gel gel Yiğit, hayır çıkma çıkma. Bir tane daha tırtı.
Lan biliyorum biliyorum, şurada bir yerdeydi o. Şurada ha.
Hayır orada değil kanka. Burada.
Lan vurma.
Kanka.
Veriyor mu çıkanları, merak etme.
Biliyorum paylaşıyorum.
Paylaşmıyorum, en güçlülerini attım sadece.
Biliyorum kanka.
Bot çıktı za. Za.
Tamam kanka. Dur adam atlasın da bot kill yapak. <gasps> Kanka adam atlayıp ölmüş. Don geldi bana.
Don mu? <laughs> Donum yok ya benim lan.
Kanka bir şey olmaz, bana güçsüzleri attın zaten.
Yok lan gel. Şşt, zincir kafalık vardı mı var sende?
Kanka senin kılıcın ne?
Yok kanki işte. Güçsüzüm ben. Fakirim.
Gel sana şey atacağım, altın balta.
Süper izliyorum seni şu an.
Kanka ne abi? Aa, çek abi. Bro.
En güçlülerini sana attım bak, videoda görürsün.
No.
Üstümdekilere bakılırsa. <laughs>
Kanka ama ben kendim buldum şeyi. Al. Şu an sen daha güçlü. Al. <laughs>
Sakin gül oğlum.
Gel gel. Yiğit gel şimdi takip et.
Dur geliyorum ben. Çıkalım mı?
Keşke buradan gelseydim. Buraya geleceğiz. Bak buraya gel. Şimdi burası açılıyor mu?
Ha, şuradan gidelim işte. Değil mi? Allah'ım buradan çıktık işte. İlker'in kardeşi baskın yaparsa. Gel, neredesin? Geliyor mu? Geliyorum. Ha. Ya şuradan çıkalım, içime fenalık geldi. Lağımda geze geze. Oo, mallar almamış ya vallahi salaklık.
Lan vurma uç. Lan ne vuruyorsun manyak? Hadi yürü. Gel yazıyormuş, yeni gördüm. <laughs> Burasını çoktan toplamışlardır lan. Bence. Alttaki itemlere bak oğlum, sen gidiyorsun. Al gel aydın kafalık atam. Oh nasıl atlıyor mübarek. Al. Al bunu da. Altın elma at. Ah aldım tamam. Ne ya? Hadi. Gittim ben oraya, gel. Gelmiyor hala. Hadi oğlum. Gelecek misin sen ya? O merdivenden çıktım çatıya, hani gidiyorduk ya hep aynı rota. Almışlar ama ya. Galiba. Evet almışlar, lanet olsun. Şu ağacın üstüne atlasam ölür mü? Ölmem. Atla. Atladım çatıdan, gel. <laughs> Çıkma çıkma gel. Atladım çatıdan ben. Ortanın oradayım ben. <clears throat> Yemeğim kalmadı, çabuk gel. Bak bak buraya atla, şu ağaca. İlker'in atlamasını görüyoruz. Evet çok güzel. <laughs> Bok gibi yapıştı ağacın üstüne. Yemek ver. Bok gibi. Yemek ver. Ha, attı. Bir tane avuç attı atar. Kaç kişi? Beş kişi kalmış, çok güzel. Bende de bir tane ama anladık zaten. Şuradan girelim şuraya da. Ha, yanlış yere gittik bak. Şuradan gidiyorduk. Almışlardır buradakini ya. Valla. Kesin. Oo. Al. Altın çıktı. Al. Almamışlar. <laughs> Vurma vurma açım.
İlker koş. Yarım kalp. Yarım kalp adam aşağıda kesiyor ben İlker. Şşş. Koş.
Geldim bekle. Y- yukarı gel.
Adam koşuyor.
Yukarı gel.
Yarım kalp. Koşamıyorum. Açım, geberiyorum. Yarım kalp. Yarım kalp adam kesiyor.
Çok mu komik?
<laughs> Oo!
Oo, üç tane adam clean up. Clean up. Anne anne clean up'ın annesi. Anne ne?
Klibanım, Klibanım.
<laughs>
Oo! Hop, o, o itemler bana. O itemler bana.
Oo!
Al kanki, paylaşıyorum hemen. Şuradan pantili alayım. Geri kalan hep senin olsun.
Pantil. <laughs> Kanka.
Al, iron kılıç da attım oraya.
Kanka yalnız clean up'ın annesini yaptım biliyorsun değil mi? <laughs>
Aynen. Bak video beleşe <laughs> çıktı.
Beleşe video çıkarmak keyif gençler. Tamam çıktı video yani. Yalnız değil biliyorsun değil mi?
Aynen, titmiş değil sen.
Ü- iki kişi. Aa Yiğit ikimiz <laughs> savaşacağız.
Vallahi mı?
Kanka dur salacağım salacağım.
Bunu yapma bana kanki ya. Sal.
Salacağım salacağım. Benim bayağı kilim var zaten bekliyorum da biliyorum.
Sal kanki. Neyse kapışak. Bekle.
Kapışacağız mı?
Kapışalım.
Kanka ama benim hiçbir şeyim yok. Ben çakma.
<laughs>
Ah.
Lan! Şşt! Yallan buraya. Şşt. Öleceğim lan. Neden? Ekran küçüldü. Video gitmedi. <laughs>
Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Eee, videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Yoksa ben bunu keserdim de. Vallahi. Neyse bay bay.
<laughs>